Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için Emanet dizisinden yepyeni fotoğraf paylaşıyoruz arkadaşlar. Yeni bölüme ait olan fotoğraf umarım sizlerin de hoşuna gider. Yeni kareler için kanalımızı izleyip takipte kalmayı unutmayın. Emanet dizisinin başrol karakterini Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim canlandırıyor. Oyuncularımız oyun oyuncularımız izleyenler tarafından çok büyük beğeniyle karşılanıyor ve seviliyor. Sizler de bu oyuncularımızı destekliyorsanız kanalımızı izlemede kalmayı, abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.